Evet, From the Other Side'cı sakinlerimiz, güzel hobi tutkunlarımız, seyahat tutkunlarımız ne var ne yok. Lizbon gezimizde size en güzel anıları paylaşmaya devam ediyorduk. İşte şimdi otelimizden de böyle bir çıkış anını paylaşalım istedik. Çok güzel, hoş bir otelde, reklam vermeyelim ama nehir kenarına, su kenarına her zaman biz ayrı bir bağlıyız. İşte nehir su kenarından çıkıp da böyle otelden yürüyünce de çok da harika, güzel bir görüntüyle parklarına, Lizbon'un farklı tarihi alanlarına da ulaşma şansı elde ediyorsunuz. Başkanlık Sarayı arkadaki saray, güzel bir alandan da Belém Kulesi'ne ulaşıyorsunuz ama farklı istikamet yürüdüğünüzde yarım saat 40 dakika arasında şehrin farklı yerlerine de varıyorsunuz. İşte burası Rossio Meydanı, Rossio bölgesi, eski Lizbon'u takip eden bilenlerin pek çok gezginin de uğrak yeri. Arkada işte bir manastırdı, depremde yara almıştı. Meşhur sarı otobüsler, sarı tramvaylar da Lizbon'da hep karşımıza çıkıyor. Rossio Meydanı'nın arka planından da tekrar yürüdüğünüzde şehrin farklı eski yerlerine ulaşmanız mümkün. Biraz sonra başlayacağımız Ticaret Meydanı gezisi de yine bu bölgelerden çok uzak değil. İşte Ticaret Meydanı'nın çeperini görüyorsunuz. Uzun bir cadde. Çok farklı tabii alışveriş markaları, dünya markaları her şehirde olduğu gibi meşhur caddelere sıkıştırılmış diyelim ama burada çok da sıkışmamış, geniş bir alanda işte hippi şemsiyeler şeklinde yere o dönem gittiğimizde de bizi karşılamıştı. Herkesin uğrak yeri, buluşma yeri bu 5 tonlu farklı tabii aynı tonları benimsemeye çalışıyorlar. Ama tabii bir de arka plana gittiğinizde ticaret meydanında karşınızda büyük bir meydan çıkıyor. Bu meydanın da suyla buluştuğu Atlantik'e doğru açılan bir burunla Tejo Nehri'ne varıyorsunuz. Basamaklar şeklinde işte çok güzel insanların buluştuğu bir yer haline gelmiş. Meydan ama çok büyük tabii. Herkese işte konser alanlarına, belki toplanma alanı olarak da düşünülen bir tak, bir giriş yeri olarak da benimsenen şehre. Ama şu an eski binaların hükümet, özel pek çok kurumun da buralarda sanıyorum konuşlanması mümkün. Ama dediğim gibi faaliyet, festival pek çok yer buradan başlıyor. Ama biraz daha arka plana yürüyeyim derseniz de o eski şehre, belki 400, 500, 600 yıllık bir yapıya sığmış eski şehre de ulaşmış oluyorsunuz. Depremden etkilenmiş bir şehir olduğunu unutmayalım. 300 yıl önce en son büyük depremi çok büyük bir yıkımla karşılaştı ama sonra tekrar yapılanmış olan, suya da hakim olan böyle taraçalar, merdiven şeklinde kurulmuş ve çıktığınızda biraz yokuş çıkabilirim derseniz de çok daha güzel görüntüleri gördüğünüz gibi yaşayabileceğiniz bir şehir Lizbon. Biz çok sevdik. Umarız Lizbon'a siz de gittiğinizde yürümeyi elden bırakmayın. Yürüyün ve güzelliği tadını çıkarın. Hoşça kalın.